Ama şimdi ben bu dış kapıyı bir açıyorum. Bakalım bu kapının arkasında kimler var? Hadi arkadaşlar o zaman ben şu dış kapıyı şimdi açıyorum. Gizlice gidip açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an karşımda gizemli dondurmacı var. Arkadaşlar şuna bakın, bana bakıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yeni bir gizemli dondurmacı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gizemli dondurmacıdan yine çok tehlikeli bir mesaj aldım. Benim evime şu anda gizlice gelecekmiş. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bugün evimizde gizemli dondurmacıyı arayacağız. Ve bu videoyu sizden tam tamına yirmi dört saatte beş bin like bekliyorum. Yoruma gizemli dondurmacı yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara emojisiz bir sürü yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kanala abone olabilirsiniz. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gizemli dondurmacı böyle bir mesaj atmış. Gizlice evine geleceğim Onur yazmış. Neden evime geliyorsun dondurmacı? Dondurmacı yazacağım. Dondurmacı. Arkadaşlar bu gizemli dondurmacıyı zaten biliyorsunuz, geçenlerde onun hakkında bir video atmıştık. Hatta hatırlarsanız evimizin önünden arabayla geçmişti hatta. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bu bildiğiniz gizemli dondurmacı. Bakın arkadaşlar tipini görüyor musunuz? Gizemli dondurmacı. Aynı gizemli dondurmacının aynısı arkadaşlar. Evime neden geliyorsun yazdım. Şu an gördüğünüz gibi WhatsApp'tan bize mesajımızı gördü ve yazıyor. Seni öldürmeye geliyorum. Gizli dondurma... Ne? Gizli dondurmacı atıp donduracağım seni. Arkadaşlar bizi donduracakmış. Sakın aklındaki, sakın aklındaki şeyleri, şeyleri yapma. Şeyleri yapma. Seni öldürürüm dondurmacı. Seni öldürürüm dondurmacı. Evet arkadaşlar bakın ne yazdı? Sonra son sonra dondurma yapıp satacağım yazdı. Bizi donduracakmış arkadaşlar. Gizemli dondurmacı bizi donduracakmış. Tabii ki de biz buna izin vermiyoruz. Benim bir dakika, benim arkamda O F C ailesi var. O F C ailesi var. O F C ailesi var. Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin yazdım arkadaşlar. Yapamazsın şimdi. Yapamazsın şimdi, beni iyi dinle. Biraz sonra evinin önünden geçeceğim. Arkadaşlar birazdan evimizin önünden geçecekmiş. Arabayla mı geçeceksin? Arabayla mı geçeceksin? Arkadaşlar arabayla evimin önünden geçecekmiş. Oğlum gizemli dondurmacının arabasını bilenler hemen yorumlara biliyorum yazsın arkadaşlar. Bunun çok tehlikeli bir arabası var. Dondurma arabası. Öldüreceğim ama yavaş yavaş dondurarak. Bizi dondurarak öldürecekmiş. Sen beni öldüremezsin. Öldüremezsin. Hadi evime. Hadi evime gel. Hadi evime gel. Hadi evime gel. Sana tuzak kurmaya başlıyorum. Tuzak kurmaya başlıyorum. Tuzak kurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar birazdan ona tuzak kuracağız. Evimizin içinde ona tuzak kuracağız. Ve göreceksiniz ki gizemli dondurmacı tuzaklarımıza düşecek hepsinin. Hazır ol geliyorum yazdı. Arkadaşlar evet, dondurma arabamla yazdı. Bunun biliyorsunuz ki bir tane arabası var gizemli dondurmacının. Böyle dondurma arabası. Tamam lan. Tamam lan. Gel hadi bakalım. Gel hadi bakalım. Ama seni gördüğüm yerde öldüreceğim. Gördüğüm yerde öldüreceğim. Bıçakla. Bıçakla. Evet arkadaşlar bıçakla onu öldüreceğiz. Birazdan içeri gidip bıçak alacağız ve bıçakla onu öldüreceğiz.
Ne? Hazır ol, geliyorum, gördün mü yazdı. Hayır. Hayır. Şu an dışarı bakmıyorum. Dışarı bakmıyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika dışarı bakıp hemen geliyorum şöyle. Bakıyorum arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi gizemli dondurmacı gelmemiş. Yalan atıyor. Bir dakika, yalan atma. Gelmiyorsun. Görmedim seni. Gelmi Gelmiyorsun. Görmedim seni. Görmedim seni. Arkadaşlar yalan atıyor. Bir de diyor ki evine geldim falan diyor. Bak gelmemiş. Aşağı baktım yoktu. Ne tamam, geçtim evinin önü, önünden evine çıkıyorum. Ha yazdı. Evime çıkıyorum. Lan evimin önünden nasıl geçtin? Evimin önünden nasıl geçtin? Görmedim seni. Nasıl geçtin? Görmedim seni. Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız? Bu gizemli dondurmacı birazdan evimize gelecekmiş. Biz de ne yapıyoruz? Ona nasıl tuzaklar kuralım arkadaşlar? Şu anda hemen yorumlara yazın. Gizemli dondurmacıya nasıl tuzaklar kuralım? Şaka yaptım, geçeceğim. Sana küçük bir şaka yaptım. Bana şaka falan yapma. Bana şaka falan yapma. Şaka falan yapma. Seni çok pis öldüreceğim. Çok pis öldüreceğim. Çok pis öldüreceğim. Ve O F C ailesi de öldürecek. O F C ailesi de öldürecek. Öldürecek. Evet, öldürecek yazdım. Arkadaşlar bu arada hemen yorumlara herkes bir O F C yazsın ve gü- gücümüzü güzel, gizemli dondurmacıya bir gösterelim arkadaşlar. O yüzden yorumlara hemen herkes şu anda durdurup videoyu O F C ailesi yazsın. Evinin önünden geçiyorum şu anda. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gizemli dondurmacı bize şu an dondurma getiriyor. Bakın arabasını görüyor musunuz? Oğlum önümüzden geçti. Arkadaşlar gizemli dondurmacı... Arkadaşlar gördünüz mü? Gizemli dondurmacı evimin önünden geçti. Lan o sen miydin? O sen miydin? Arkadaşlar evimin önünden geçti şu anda. Ben gizemli dondurmacıyım. Sizi dondurma yapıp satarım. Arkadaşlar neler diyor bu? Ben gizemli dondurmacıyım. Seni gize- seni dondurma yapıp satacağım yazdı. Evet bendim, korktun mu? Arkadaşlar gördünüz mü? Evimizin önünden arabasıyla böyle geçti. Oğlum. Oğlum. Hadi. Hadi evin içine gel. Hadi evin içine gel. Gelebiliyorsan. Gelebiliyorsan. Gelebiliyorsan gel hadi. Evet arkadaşlar bakalım cidden gelebilecek mi? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evin içinde gizemli dondurmacıyla kapışacağız. Onu arayacağız, böyle her yerde göreceğiz. Geliyorum. Tamam lan. Gelince ses çıkart. Gelince ses çıkart yazdım. Evet arkadaşlar evime gelince ses çıkartacakmış. Bakalım o sesi duyacak mıyız biz? Size ne yapıyorsunuz? Tabii ki de videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Ve ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Üstümü değiştiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi üstümde yeşil bir tişört var. Hemen üstümdeki yeşil tişörtü değiştiriyorum. Yukarı çıkıyorum, kapıya vuracağım. Tamam, tamam lan, tamam lan vur. Tamam lan vur. Evet arkadaşlar gizemli dondurmacı gelirse kapıya vuracakmış. Bakalım gelirse zaten kapı seslerini biz...
Dur. Duydun mu diyor. Duydun mu diyor. Arkadaşlar kapı sesleri geliyor, duyuyor musunuz? Oğlum bu cidden geldi lan. Arkadaşlar gizemli dondurmacı resmen şu an evimize geldi. Biz ama ne yazık ki ona tuzak kuramadık. Hemen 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 arkadaşlar. Hemen fenerimi aldım elime. Şimdi onu evin içinde arayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki videodayken sesler geldi. Ben de hemen ne yaptım arkadaşlar? Fenerimi aldım. Şimdi gizemli dondurmacıyı evin içinde arayacağız. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ben fenerimi çalıştırdım. Saat daha biraz erken ama ben yine de feneri çalıştırmak istedim arkadaşlar. Şu şekilde ışığı tutacağım. Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Gizemli dondurmacı her an her yerde olabilir. Arkadaşlar buraya evin girişi zaten. Bakın buraya evin girişi. Şuradan aslında arkadaşlar gizemli dondurmacının gelip gelmediğini görebiliriz. Ama arkadaşlar şimdi gelin biraz evin içini araştıralım. Evin içine falan böyle bakalım. Evet arkadaşlar bakın gizemli dondurmacı burada mısın? Bakın arkadaşlar gizemli dondurmacı şu anda yok, ses vermiyor. Gizemli dondurmacı burada mısın? O, arkadaşlar şurada bir şey var, görüyor musunuz? Gizemli dondurmacı böyle bir şey bırakmış. Bu ne acaba? Bakın arkadaşlar gizemli dondurmacı böyle bir şey bırakmış. İçeriden sesler geliyor. İçeriden sesler geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Kapı çalma sesleri geliyor. Bir dakika ya, bakacağım ben. İçeri bakalım arkadaşlar. Hemen bir içeri bakalım, şuralara bakalım. Burada mısın? Neredesin? Şuraya bakalım arkadaşlar. Gizemli dondurmacı burada da yok. Bakın arkadaşlar burada zaten beni görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Ben buradayım. Evime gizlice girdi. Yani evime bir anda gizlice girdi. Şu an evin içinde yok bakın. Gizemli dondurmacı neredesin? Gizemli dondurmacı şu anda gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Çünkü kaybolmuş. Şimdi biraz bekleyeceğim. Onun eve gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra kaydı tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar ben yine sesler duydum. O yüzden hemen kamera kaydını başlattım. Yine kamera kaydını başlattım. Ve yine elime fenerimi aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? İlk başta dış kapıyı açıyorum arkadaşlar. Ve dış kapıda bakalım birileri var ama kim var bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şu dış kapıda. Bakın burada birileri var arkadaşlar. Buranın arkasında birileri var. Acaba kim var bilmiyorum. Ama şimdi ben bu dış kapıyı bir açıyorum. Bakalım bu kapının arkasında kimler var. Hadi arkadaşlar o zaman ben şu dış kapıyı şimdi açıyorum. Gizlice gidip açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an karşımda gizemli dondurmacı var. Arkadaşlar şuna bakın, bana bakıyor. Şu an tam merdivenlerin orada, görüyor musunuz? Gizemli dondurmacı. Arkadaşlar bakın neler yapıyor. Kapattım. Arkadaşlar kapıyı kapat. Lan kapı kapanmıyor. Ah, kapıyı kapat. Kapıyı kilitle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gizemli dondurmacı, gizemli dondurmacı kapımın önündeydi. Kapımın direkt önündeydi. İnanamıyorum arkadaşlar, inanamıyorum. Buraya nasıl geldi? Nasıl yaptı bilmiyorum ama inanamıyorum şu anda. Bence gelin evin biraz diğer işlerine falan da bakalım. Hep birlikte arkadaşlar, ben cidden çok korkuyorum bundan. Bakın kapıyı açıyorum. Oh, kapıyı kilitlemiştik. Kapıyı açtım arkadaşlar. Bakın tam bu kapının arkasındaydı gizemli dondurmacı. Tam buranın arkasındaydı arkadaşlar gizemli dondurmacı. Gizemli dondurmacı evime mi geldin? Burada mısın? Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Bakın seslere bakın. Sesleri duyuyor musunuz?
Bir dakika, şuraya saklanayım. Şuraya saklanayım ben. Şuraya saklanayım arkadaşlar. Şuradan sesler geliyor. Bakın şu içeriden sesler geliyor. Arkadaşlar şu odadan sesler geliyor. Bakalım kim varmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi tam evimin orada. Bakın tam evimin içine girmiş. Bakın tam önümde şu anda, görüyor musunuz arkadaşlar? Oğlum kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Arkadaşlar bu gizemli dondurmacıdan kaçış yok. Allah kahretsin, evimin her yerine gelmiş resmen. Evimin her yerine gelmiş. Neyse arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum. Hemen buradan bundan sonra evden direkt kaçacağım. Evden çıkmaya çalışacağım yani. Gördüğünüz gibi evimin koridorunda gördüm ve evimin dışında gördüm. Yani bu benim peşimi bırakmıyor. Bugün bu beni öldürecek herhalde. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.